Yortan Spor'la Safranbolu Spor'un 5000 Evler futbol sahasında karşı karşıya geldiği yarı final karşılaşmasında gerginlik ve sataşmalar yaşandı. Maçtan sonra da sözlü sataşma devam ederken emniyet güçleri fiziksel müdahalelere engel oldu.
Berkcan yardıma gel Berkcan.
Emniyet güçlerinin hem saha içinde hem de saha dışında geniş güvenlik önlemleri aldığı karşılaşmada sahadaki futbolcular ve yedek kulübelerinde yaşanan gerginlik oyunun temposunun önüne geçti. Karşılaşmayı 2-1 kazanan Safranbolu Spor adını finale yazdırdı. Finale yükselen Safranbolu Eskipazar Belediyespor'la karşı karşıya gelecek.